Çay getirsene bana da.
Evet.
Hayırlı akşamlar komiserim.
Sen, Coşkun.
Ta kendisi. Beni arıyor musun? Dedim bir geleyim görüşelim konuşalım.
Alo.
Mesut, haberler kötü kardeşim.
Ne oldu?
Yalımlardan aradılar. Dursun'u şişlemişler.
Ha, ölmüş mü?
Maalesef.
Tamam, birazdan arıyorum.
Hay Allah. Kötü haber mi? Başın sağ olsun. Yakının mıydı? Dur, dur, dur.
Çek lan, bırak.
Ne oluyor müşteriye? Mesut.
Karışma lan, konuşma. Yürü lan arabaya. Yürü lan.
Ya bir sakin üst evren, bir sakin.
Kes lan, kes.
Ya ne oluyor ya? Acelen ne, acelen ne?
Kes lan sesini. Devren mevren değilim ben senin.
Neden ya? Büyüğümüzsün işte. Bir kusurumuz mu oldu?
Sus ulan, sus, sus. Sus artık, sus. Sus.
Ah be üst evren be. Allah'ın var sağlam adamsın. Salmamışsın kendine, helal olsun.
Lan sus.
Ha, arıyorlar mı?
Kim lan bu?
Aç aç, yabancı değil.
Bak bak bak. Şuna bak. Nasıl da melek gibi uyuyor. Maşallah be komiserim. Aslan gibi evlat yetiştirmişsin.
Lan Özcan. Lan. Bana bak sakın dedim. Tunç.
Şşş, uyandıracaksın çocuğu. Yazık değil mi ya? Yorgun çocuk. O da arkadaşı ölmüş. Üzgün. Bırak da dinlensin be.
Seni de ne kadar çakalım varsa hepinizi gebertirim lan. Duydun mu lan beni? Bittiniz lan, duydun mu?
Sen buraya gelene kadar ben bu çocuğu kaç parçaya bölerim haberin var mı lan? Var mı lan?
Bırak onu. Şşş, müdür, bir sakin ya. Ben de çok özendim biliyor musun? Böyle güzel bir eşim olsun. Boy boy çocuklarım olsun. Kız evlat başka oluyor diyorlar, doğru mu?
Allah cezanızı versin.
Aa, ayıp ama. Kendini düşünmüyorsan onları düşün.
Hadi yapsana yine artistliğini. Ne oldu? Sesin çıkmıyor.
Derdin ne lan, canımı yakmak mı? Bak adamın elimde. Sıksın kafamı, bitsin bu iş. Bırakın lan. Bırakın çocuğumu, rahat bırakın.
O da olur inşallah bir gün. Ama şimdi başka işim var seninle.
Coşkun, anlat da komiserim bir yardımcı olsun bize.
Mal sokacağız İstanbul'a. Geçemiyoruz kontrollerden.
Yapmam etmem deme. Bu yakışıklı oğlunun hatırına çöz bizim işi. Sok uyuşturucu İstanbul'a dağıtalım. İşimize bakalım biz de. Anladın mı lan?
Şu kelepçeleri de bir çöz be Üst Devrem. Aynı taraftayız artık. Hadi sana zahmet.